İnsanların hepsi hesaba ve sorguya çekilmek üzere Rablerinin huzuruna doğru akın akın giderler. Kafirler zillet içindedir ama müminler ilahi heybet önünde, haşyet içinde Allah'ın huzurundadırlar. Artık dünyadaki rahatlık bitmiştir. Dünyadaki zevkler bitmiştir. Artık eğlence sona ermiştir. Yemekler yenmiş, artık sıra hesap vermeye gelmiştir. İnsanlar mahşer meydanına bu şekilde akın akın gelirken Allah Resulü Aleyhisselam bir şeyden bahsediyor ve buyuruyor ki, insanlar mahşere doğru giderken sağlı sollu plaklar halinde altın, gümüş, mücevher madenleriyle karşılaşırlar. Plaklar halinde yeryüzü onları da dışarıya atmıştır. Hadis-i şerifi okuyalım. Yeryüzü içindeki ciğerparelerini, altın ve gümüşlerini plaklar halinde dışarıya atar. Katil oradan geçerken dönüp onlara bakar ve der ki, vah bana, yazıklar olsun bana, ben bunun için mi öldürdüm? Akrabayla ilişiği terk eden insan onlara dönüp bakar ve kendini kınayarak der ki, yazıklar olsun bana, ben dünyadayken akrabalarımı bunun için mi terk ettim? Hırsız oradan geçerken der ki, yazıklar olsun bana, bunun için mi elim kesilmişti? İnsanlar bakarlar ama zerre kadar değer vermezler. İnsanların bir ömür uğrunda çırpındıkları, olmazsa olmaz dedikleri mallar, mülkler, hazineler, mücevherler sağlı sollu saçılmıştır ama insanlar o gün onlara değer vermeyecek. Şimdi düşünün, dünya için kulluğu terk edenler, daha çok kazanacağım diye çoluk çocuklarını Müslümanca yetiştiremeyenler, dizi izleyeceğim, film izleyeceğim diye Allah'ın emri olan namazı terk edenler, dünyanın kölesi olanlar, bir ömür yiyemeyeceği mallar biriktirip oturamayacağı evler yaptıranlar, o gün ne kadar zavallı bir durumda olacaklar düşünün. O gün o kadar pişmanlık içinde olacaklar ki, ama artık bu pişmanlığın kime ne faydası var? O gün anlamanın kimseye bir faydası olmayacak. Anlayacaklar ama geçmiş olsun ne fayda?